Sevgiler, selamlar olsun. Umarım aktarabilirim sizlere ilham olacak şekilde son süreçteki vizyon olarak gördüklerim ve hani artık Liran Merkez Kanalı da diyemiyorum. Gerçekten çok geniş bir skala ve bir isim vermek istemiyorum. Çünkü zaten direkt böyle bu bilgileri aktar şeklinde değil, sadece evet, daha önceden de açıkladığım gibi bir sinyal gönderiyorlar sanki ve açılıyor gibi ve bu bana ait ya da onlara ait gibi değil sanki. Çok acayip bir şey oldu. Belki fark ediyorsunuzdur, belki de etmiyorsunuzdur. Bir zaman kayması, garip bir şey oldu ve nasıl tam olarak açıklayacağımı bilmiyorum ama bir zaman kayması işte, garip bir şey oldu ve insanlar sanki ileriye gitmek yerine şu anda geriye gitti gibi oldu. Yani birden sanki böyle 10 yıl, 20 yıl geriye attı bu olan her neyse birçok insanı ve sanki böyle geçmiş hikayeler, geçmiş duygular, geçmiş yaşananlar, geçmiş dünya, yok olan dünyanın içine dahil olmuş gibi oldular. Ve bu çok aslında sıkıntılı bir şey. Fakat algıladım ki yani uyan demekle ya da bilgileri aktarmakla ya da bir şey öğrenmekle değil. Gerçekten birbirimize hani bizim telepati olarak algıladığımız ya da en basit haliyle söylediğimiz yüzeysel birbirimizin beynine sinyal gönderiyoruz. Ve bu şekilde bağlantı kuruyoruz. Son süreçte elimden geldiği kadar bu sefer hani ben de daha fazla nasıl katkı olurumu düşünüp daha görsel videolarla, hikayelerden paylaşıyorum aralarına kilit tohumları koyarak en azından yani elimden geldiği kadar. Ama bir yandan da çok böyle büyük büyük laflarla bahsedildiğinde ya da bu başlıkları gören birisi ben bunları anlamam, bu neden bahsediyor dediği anda bloke olduğu için daha hikayeleştirerek ya da hikayelere indirgeyerek elimden geldiği kadar aktarmayı deniyorum. Çoğunlukla eylemde kaldığımızı, yani o eylemde kaldığımız için eylem de bedene katkı sağlamamış oluyor, beden dönüşmemiş oluyor. Bir yandan da sürekli o eylemin içerisinde aslında hani tam olarak tarif edemeyeceğim bilinç mi artık varlık mı, o kısır döngünün içerisinde dönüp duruyor. Mesela en basiti bugün, en basiti ama en kapsamlısı aslında bugünkü konu affetmekti. Mesela sadece başlıkta bunu tohum olarak hatırlattım. Affetmek mümkün mü?
Ya da sevmek mümkün mü de diyebiliriz. Çünkü önce buna bakmamız lazım. Yani sevmekten ne anlıyoruz? Sevmek bizim için ne demek? İşte seven insan şunu yapar, seven insan bunu yapar. O kadar çok tanımlar var ve eylemin saf haliyle ulaşmasına izin versek beden dönüşecek eylem yoluyla. Ama o kadar çok tanım var, o kadar çok tanım var ki aslında eylem de tanımların içerisinde kaybolmuş vaziyette. Affetmek mümkün mü? Hayır, değil. Çünkü affetmekteki tanımlara baktığımda hissiyatım kadarıyla işte bazen arkadaşlar sağ olsunlar diyorlar, nereden biliyorsun, işte tam da ben de bunu yaşıyorum. Diyorum ki yani ne diyeyim ben, işte görüyorum, gerçekten bir şekilde görüyorum yani birçok ve sinyaller geliyor. Affetmek mümkün mü? Hayır. Sevmek mümkün mü? Hayır. O şekildeki tanımlarla mümkün değil. Affetmekteki tanımlara baktığımda mümkün değil. Ama iyileşmek mümkün. Sevmek değil ama respect, birbirimize varlığına saygı duymak mümkün. Varlığına saygı duymak mümkün. Bu dönüşebilir. Sevme çabası yerine, affetme çabası yerine aldığımız yaralardan affetmekle ilgili, affetmek yerine aldığımız yaraların iyileşmesine yani bedene odaklansaydık, sevmek yerine birinin varlığına saygı duymaya odaklansaydık o zaman bedenimizin varlığını da idrak ederek saygı duyabilecektik. Çok iç içe geçmiş. Yani insanları anlamıyorum diyenleri de anlıyorum. O yüzden <clears throat> YouTube'dan denemek istedim. Dünyamız için ya da en azından şöyle diyeyim yani hani beynimizin algısı kadar görüyoruz. E, aslında gördüğümüz bizim dünyamız değil. Yani dünyamız diyoruz ama e, bu şekilde dünyayı kurtarmayacağız ya da kurtaramayacağız. Çünkü öyle bir şey değil, zaten yapay. E, ama dönüşebiliriz. Ve dönüştüğümüzde zaten bu yapay dünyadan özgürleşmiş olacağız. Mümkün mü değil mi bilmiyorum ama mümkün gibi hissediyorum ve o yüzden de elimden geldiği kadar devam ediyorum. E, Onlar, yani diğer evren kardeşlerimiz bu dünyayı kurtarmayacak ya da hani böyle bir vaat yok. Vardıysa da yanlış anladık. Ben de dahil olmak üzere. Ama bu dünyadan özgür kalmamız için işte tam olarak bahsetmeye çalıştığım şeyi yapıyorlar. Sinyal göndererek yapaydan organik dünyaya geçebilmek ya da bu da tuhaf bir çelişki çünkü geçebilmek dediğinde sanki seni bir çabaya itiyor. Oysa zaten organiksin. Bunu idrak ettiğin anda yapayı göreceksin. Şurası da çok özel. Biz hepimiz aynı değiliz. Yani beynimiz kadar gördüğümüze göre görselde şekil olarak aynı değiliz. Tabiat olarak aynı değiliz. Kan meselesi çok geniş kapsamlı ve şu anki bilincimizin çok ötesinde gerçekliği barındırıyor. Kırmızı kanı oluşturan şey hani o ağır yuvarlar tamam ama ağır yuvarlar bilinç demek. Bilinç yoluyla beden dönüştükçe bu diyelim ki bir varlık kırmızı kana dönüşebilir ama tersine de dönüşebilir. Bu çok gerçekten kapsamlı. Yani bu kadarını söylemek bile aslında risk. Ve ben baktığımda hani cidden akıl sağlığını yitirmiş gibi gözüküyor spiritüel dünya. E, sağlıklı bir şekilde akıl sağlığı çok önemli ya. Hani şimdi açıkça söyleyeyim. Daha öncelerden de hani belki şakasıyla kimseyi incitmeden şey yapmıştım, anlatmışımdır. Fakat yani o kadar absürt şeyler var ki işte ben Z kuşağıyım, ben ışık tohumuyum, ben ne bileyim bunu da gördük, Anunnakiliyim, dilim de dönmez. Yok Sirius'tan geldim, bilmem kaçıncı boyuttayım, şuradan indim, buradan çıktım, oradan uçtum. Yani gerçekten akıl sağlığına davet ediyorum. Daha doğrusu akıl sağlığına nasıl davet edilir? Akla, fikre, mantığa davet ediyorum ya sizi. İnsanlığa katkı olmaya davet ediyorum yani. Hani bu gibi şeylerin kime ne yararı var? Ve sen buna nasıl inanabilirsin yani böyle bir şeye?
Hani bir zamanlar birisi bana yazınca öfke kusmuştu sonradan da işte ben de Sirius'tan geliyorum senin gibi deyince ben de demiştim ben Sirius'tan gelmiyorum, ben Pazarcık'tan geliyorum. Kahramanmaraş Pazarcıklıyım. Yani gerçekten delirmiş gibi herkes. Ya sadece spiritüeller değil, hani en çok onlar ama delirmiş gibi davranıyor herkes. Yani bunun kime ne yararı var? Senin Sirius'ta gelmiş olman, Sirius'tan gelmiş olman, eğer bunu böyle söylüyorsan idrakinde yani kime ne yararı var? Hani lütfen insanlığa katkı olacak şekilde farkında olun diyeceğim ama hani senin bilmem kaçıncı boyutta olduğundan bana ne? Bana ne yararı var? İnsanlığa ne yararı var? Öyle farkında olmalıyız ki bilgiyi dinleyen de bilgiyi yayan da nelere tesir ettiğini ve bir anlamda da neyi temsil ettiğini fark etmen lazım. Yani hani velev ki Sirius'tan geldin sen ya da Anunnakilisin, ne bileyim yıldız doğumlusun, Z kuşağısın, olsun busun şusun, tamam eyvallah. Ama fark etmen lazım. O zaman sen nasıl temsil ediyorsun yani eğer öyleysen? Eylemden bedene yönelmemiz gerekiyor. Eylemden bedene yönelmek için önce eylemi fark etmemiz gerekiyor. Ve bunu da fark edebilmemiz için duyguları takip etmemiz gerekiyor. Çok ilginç bir şey daha fark ettim son süreçte. Hisle duygu aynı şey değilmiş. Yani duygu sanki böyle o programlar ama his sanki kaynağınla bağın gibi. Kaynakla bağ demek tüm evrenle bağ demek. Yani bir de ne olursunuz kırılıp incinmeyin. Nereden gelmiş olursan ol. Yani çabayı anlıyorum, özel olma çabasını ama zaten yeterince özelsin. Ve tekrar etmek istiyorum. Biz hepimiz aynı tür değiliz. Şekilden farklıyız. Beyin olarak farklıyız. Gerçekten beyin ölçüsü, yani nöronumuz bile farklı, nöronlar bile farklı. İşleyişi farklı. Belki bakılsa bence öyle zaten. Bakılsa o öyle bir şey olsa da söylerler bize. Nöron sayısı farklı. Yani organlarımız farklı, algılamamız farklı. Aklı bedene, aklının bedene nüfus edip işleyişi farklı. Biz farklı türleriz yani. Bunu algıladım en azından şimdilik. Canlar, kimse bizi kurtarmayacak. Böyle bir şey değil yani bu savaş. Sen kendini kurtaracaksın. Yani bir kere şu kendin uydurup kendin inandığın bu masallardan çıkman gerekiyor. Ayaklarının yere basması gerekiyor. Topraklanman gerekiyor. Doğayı fark ederek doğanın nasıl kendini iyileştirdiğini, dönüştürdüğünü ve bunun mümkün olduğunu idrak etmek için daha fazla doğaya çıkman gerekiyor.
Absürt absürt videolar, bilgiler, yani üzgünüm. Ben son süreçte hani Türkiye'de paylaşılan hiçbir şeyi neredeyse ciddiye alamıyorum. Yani hiçbir rehberi bilinen, ay nasıl da ne çok bir sürü bir sürü insanlar takip ediyor falan, beğeniyor. Hayretler içindeyim yani. Bilmiyorum, benim gördüklerim en azından. Yani mutlaka çok kıymetli hizmet verenler de vardır. Yani buradan görenler, edenler varsa teşekkür ediyorum ama şey gibi ya, yani böyle ben şuna benzettim yani. Hani çok saçma, hani şu bir şeyleri satacakları zaman çok saçma sapan reklamlar oluyor ya. Bakıyorsun diyorsun ki bunun kitlesi kim yani? Nasıl bir zeka kapasitesi var da bir şeyi satmak için bu kadar saçma sapan bir reklam şeyi filmi çekebiliyor. Aynen öyle gibi geliyor. Yani ne diyeyim? Biraz da ciddiyete de davet edebilirim ama <laughs> hani o şekilde bir ciddiyet, şöyle bir yani hani görev bilinci ciddiyeti. Hani evet, bariz net bir pazar var ya ve ben izleyip bakamıyorum yani. Şu anda sadece ara ara bir doğa şeylerine ve bir şey paylaşacağım zaman oradaki seçtiğim videolarla ilgili bir şeye bakıyorum. Ve bazen çok bir kuble ancak dayanabiliyorum Almanca. Çok güzel şeyler var yani epey zamandan beri bakmıyordum. Çok güzel su gibi akan kıymetliler var. Verdikleri mesajlarla bana da ilham oluyorlar. Üzgünüm ya bu bakımdan yani daha iyisini hak ediyoruz. Çok daha iyisini hak ediyoruz ve fark etmeniz gerekiyor ama hak ediyoruz ama insan evet şeyde elimizde yani hani elimizde gerçekten her şey. Zeka yani ve aklı indirgeyen ve sizi geliştirmeyip geriye atan birçok şeyi o kadar da güzel beğenerek, alkışlayarak izliyorsunuz yani. Ne diyebilirim? Aslında üzgünüm çünkü kara delik gibi oldu, bir şey oldu ve bu zaman kaymasıyla birlikte bir sürü insan sanki orada yok oluyor gibi görüyorum. Bu mecazdır yani hani bilinç olarak yok oluyordur ama acıtıyor. Konumuz çok basit. Beden.
Beden dönüştüğünde şöyle düşünelim yani. Mesela bir pilot bile hani uçacağı zaman ya da işte ne bileyim hava basıncı ile ilgili ya da işte başka bir alanla ilgili bir şey olduğunda eğitim alır ya beden için. Ya da mesela dalgıçlar, değil mi? Yani vurgun yememek için, etkilenmemek için yavaş yavaş ve eğitimlerle yapar bunu. Buna da böyle bakalım yani. Bedenin bir dönüşüm süreci var. Ve bu dönüşüm absürt masallarla, şuradan geldim, buradan çıktım, saçma sapan şeylerle gerçekleşmediği ortada. Ama gerçekleşebilir. Sinyaller yine de yayılıyor her yerde. Yani böyle şey gibi olmak istemiyorum, yani karamsar olmak istemiyorum ama hani belki aranızda benim gibi olanlar da vardır. Yani insanlığın gidişatına bakıp, hale harekete bakıp üzülmemek de elde değil yani. Hani bakıyorsun, akıl nerede diyorsun, yani nasıl olur ya, bu insanlara ne oldu diyorsun. Yani bir anda beyni çöker mi insanlığın? Yani ne oldu? Gerçekten umarım katkı olur. Basit basit şeylerle gidin. Muhakkak ki odağınız kaydığında dışarıya, eyleme, hikayeye, bedene odaklanın tekrar. Yani beden ne hissediyor ve neresinde ne hissediyor gibi. Bu o kadar çok rahatlatacak ki bedeni. Çünkü beden farkındalık yaratmak istiyor, fark edilmek istiyor. Çünkü konu beden. Daha kaç kere diyeyim, değil mi? Gecenin bir yarısı. <laughs> Çünkü eğer şimdi anlatmazsam sonra anlatamayabilirdim. O yüzden böyle bir cesaret geldi ve çekmek istedim. Yoksa ki biliyorum yani bu saatte kim izler? Ne bileyim işte katkı olursa, ilham oluyorsa, bir kişi bile izlese zaten o kişi tamamdır yani. Öyle işte. Ne diyeyim? Sözler bundan ibaret. Umarım katkı olur ve ilham olur. Sevgiler, selamlar olsun. Eyvallah.